Yüreğimden fışkıran bir ah mıdır gözlerin? Beni benden koparan eyvah mıdır gözlerin? Bu gözler o aydınlık, o Leyla gözler değil. Yoksa yalancı mıdır, günah mıdır gözlerin? Ses midir aynalarda çarpan kulaklarıma? Kürdili Hicazkar mı, segah mıdır gözlerin? Arif Bey'i ıtriye zindanı Leyla kılan, Nihavent mi, sultanı yegah mıdır gözlerin? Kubbesinde yitirdiğim zaman duygularımı, akşam mıdır, gece mi, sabah mıdır gözlerin? Her köşede zifiri bir muamma bırakan, gönül memleketimde seyyah mıdır gözlerin? Renkler avare, sitem başıboş kuytularda. Mavi midir, yeşil mi, siyah mıdır gözlerin? Yoksa yalancı mıdır, günah mıdır gözlerin?